Bodrum'da bu yıl üçüncüsü düzenlenen Bodrum Engelliler Sağlık Vakfı İyilik Şenliği sabah saatlerinde düzenlenen törenle başladı. Bütünsel İyilik ve Sürdürülebilir Yaşam temasıyla Herodot Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen şenlikte el emeği ürünlerin satıldığı standlar açıldı. Cumartesi ve pazar günü devam edecek şenlik çerçevesinde ayrıca imza günleri ve seminerler de düzenleniyor. Şenlik bir Ekim Pazar günü saat yirmide düzenlenecek Bodrum Kent Orkestrası konseriyle sona erecek. Şenliğin açılışında konuşan Bodrum Engelliler Sağlık Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Numan Balaban, vakfın bin dokuz yüz doksan altı yılından beri faaliyet gösterdiğinin altını çizerek şunları dile getirdi.
Bütünsel iyilik ve sürdürülebilir yaşamın desteklenmesi amacıyla Bodrum Sağlık Vakfı tarafından düzenlenen üçüncü İyilik Şenliğimize hepiniz hoş geldiniz. bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren faaliyet gösteren yirmi yedi yaşındaki vakfımızı olabildiğince kısaca size anlatmak istiyorum. Bodrum Sağlık Vakfı, Bodrum'da ve çevresinde özel eğitim ve rehabilitasyona ihtiyaç duyan bireylerimizin toplumsal hayata kazanılmasını, katılmasını sağlama amacına hizmet eden çok önemli bir misyonun temsilcisidir. iki yüzden fazla öğrencisi, yüzden fazla gönüllüsü ve otuz çalışanı ile vakfımız Bodrum'un en önemli, en anlamlı, en başarılı sivil toplum projesidir.
Şenliğe katılanların büyük çoğunluğunun kadın olmasına dikkati çeken Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras da şöyle konuştu.
Demek ki kadınların olduğu yerde iyilik var. Bunu da böyle net bir şekilde görebiliyoruz. Yani erkekler otursun biraz düşünsün bence bu tabloyu gördükten sonra. <laughs> Niye biz yokuz burada diye. Biz birkaç tane temsilci varız yani şurada elimizi kaldırsak herhalde on kişi falanızdır ancak. Erkek tarafından <laughs> söylüyorum. İnsanlık açısından değil. Ama e, ben Sağlık Vakfı'nın bütün yaptığı, bugüne kadar bütün yaptığı her türlü işin altına imzamı atıyorum. Hatta başkanım kulunuz köleniz oluruz. Yani siz ne derseniz biz sonuna kadar gelir çalışırız. Her türlü çalışma yaparız. Çünkü siz çok iyi işler yapıyorsunuz. Çok iyi bir çizginiz var. Sağlık Vakfı tam e, yirmi yedi sene oldu herhalde değil mi başkanım? yirmi yedi yıldır. Hiç kolay değil. yirmi yedi yıl boyunca aynı çizgide hiç bozmadan hatta üstüne koyarak devam etmek.
Çeyrek asır hiç kolay değil. Ben kutluyorum sizleri, bütün arkadaşlarımı.
Açılışta şenliğe destek verenlere vakıf öğrencilerinin yaptığı teşekkür plaketleri verildi. Şenlik alanında açılan çok sayıda standtaki el emeği ürünler yoğun ilgi gördü. Libra markasıyla ürettiği pasta ve kurabiyeleri satan Duygu Deniz Yürüt Türkkan da şunları ifade etti.
Kurabiyelerim kendi tarifim. Onlar e, glutensiz ve şeker ilavesiz. E, yulaflı, e, hurmalı, kuru üzümlü, tereyağlı ve fındıklı. Evet, brownie de tahinli ve leblebili. E, yine her yerde bulamayacağınız bir brownie.
Şenliğin cumartesi günkü bölümünde Piraye Erdoğan, Doktor Ayşegül Çoruhlu, Doktor Hasan İnsel, Özlem Güsar, Devrim Erbil, Zehra Öney ve Profesör Doktor Mehmet Zihni Sungur gibi alanında ünlü isimler farklı konularda seminerler verdi. Pazar günü ise yine aynı kapsamda Ayşegül Dinçkök, Ebru Arıcı, Aylin Zeynep Ertem, Doktor Kıvılcım Kayabalı, Meltem Gökhan ve Hülya Balıkavlayan gün boyu katılımcılarla birlikte olacak.